Şimdi arkadaşlar bugün ee, çok zor, çok yoğun, çok efkarlı bir gün. Yani üstümüzden kamyon geçecek öyle söyleyeyim. Bugün çatışma günü. Ama biz tabii her zamanki gibi gül oynaya geldik sete. Çatışmanın kralını yapacağız. Şimdi e, vincimiz var. Görüyor musun vinci? Vinci gördün mü? Heh. Vinci şimdi ışık yapıyoruz. Işık bağlıyoruz. E, şimdi ışık şefimizi bulalım bakalım neden böyle yapıyor soralım. Gafur! Gafur!
Evet.
Gafur gel.
He.
Şimdi bana bak.
Evet.
Milyonlara selamlar.
Selamlar arkadaşlar.
Bak şimdi biz burada ne yapıyoruz?
Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Şimdi biz burada gece ışığını hazırlıyoruz.
Gece ışığı.
Çok büyük mekan olduğu için şu gördüğünüz lambalar hepsi ay ışığı lambası olacak. Ay ışığı yapacağız.
Bak şimdi. Peki. Şimdi bu ay ışığı lambası da neden yukarıya çıkıyoruz, vinç kullanıyoruz?
Ne kadar yukarıda olursa o kadar çok. Ay ışığı lambası. Ay nerede? Yerde mi? Ay yukarıda.
Ondan diyorsun.
Ondan.
Peki neden?
kırk beş metre çıkacak şimdi bu.
kırk beş metre.
kırk beş metre çıkacak. Yakacağız. Şimdi tabii gündüzken bir şey anlamıyorsunuz da.
Peki neden üç tane?
Şimdi gece olduğu zaman benim anlattığım daha iyi anlayacaksın.
Evet.
Tolga Teke.
Tamam gecede bakacağız. Gecede bakacağız zaten mevzuya da.
Evet, gecede gene bakacağız.
Şimdi bak. Neden üç tane?
Çok büyük mekan olduğu için üç tane koydum. Aslında üç tane değil.
Bak birini birini bir yere, birini bir yere, birini bir yere.
Tabii şu büyük lamba, altı lamba o karşıdaki fona gidiyor.
Tamam. Tamam.
Dört o fona gidecek, öbür dört de bu fona gidecek. Aşağıdaki bu üç tane sky'ı da bunu sistemi yapıyoruz. Bunun altına bağlayacağız. Onlar da yere, buraya, bu orta, buraya gelecek. Durur. Onun önlemini biz alıyoruz.
Dur şimdi, şimdi ben de tam ona geliyorum. Şimdi normalde biz buraya gelmeden önce planladığımız şey altına batır kuracaktık. Değil mi? Batırdan soft sky'ları verecektik.
Evet.
Şimdi neden yapmadık onu?
Şimdi neden yapmadık? Gece çok rüzgar oluyormuş burada. Rüzgar olduğu zaman o batır sıkıntı. Allah korusun vinci falan devirebilir yani. Dört batır kuracaktık. Ona bağ sistemi yapacaktık. Küp sistemi.
Soft güzel bir ışık olacak.
Soft güzel ışık olacaktı ama yapamadık çünkü rüzgardan dolayı yapamadık.
Ama yapamadık.
Yoksa yaparız. Bak ekibimiz çalışıyor.
Anladım.
Hepsi. İşi bilen çocuklar.
Tabii canım. Daha önce yaptılar.
Özel seçildi değil mi bu arkadaşlar?
Nerede seçildi?
Bu arkadaş mesela özel olarak seçildi değil mi?
Ö- özel.
Özel İstanbul'a özel getirdiler beni.
İstanbul'da özel geldi ışıkçı arkadaşımız.
Evet.
Daha önce çalıştığın projeleri sayar mısın?
Abi hatırlamıyorum ki.
Onun için sayarsa yani yetmez.
Onu saymaya kalkarsam gün biter.
Bak Bak bak.
Bu da özel seçildi.
O da güzel. Bak Uğur'a bak. Uğur. Uğur. Evet şu an Uğur ne yapıyorsun?
Sky paneli C Cloud'a abi.
Al Sky paneli C Club, bu da C Club. Bak adam bisküvi yiyor. Bu iş yapıyor bak. Aradaki fark. Aradaki fark.
Sal, sal.
Özel seçilmiş arkadaşlar.
Evet bak.
Kadir, bunun balansını vereceğim sana, bu dönmez. Dur, yeter.
Bu arkadaş da özel seçildi.
Hepsi, hepsi özel oldu. Şu an kayıtları da amına koyayım.
İnşallah kayıttadır. Sabahtandır çekiyoruz ama.
Ulan ya. Tamam.
Ters ışıkta en son ne söylemek istersin?
Arkadaşlar izleyin, abone olun, beğenin. Bak ben beğeniyorum şahsen.
Şahsen beğeniyor kendisi.
Takip de ediyorum.
Takipte her videonun altında da yorum yapıyor. Şimdi sen ne yapıyorsun Barış abi? Bana, bana ortak mı çıkacaksın?
Kadir şu balans.
Ha?
Ters ışıkta bitirelim mi bu videoyu? Ters ışıkta.
Bak şimdi.
Önüne, öne bak.
Ee, hazırlıklar devam ediyor. Yavaş yavaş göstereceğim ayrıntıları.
Şunun bir ucu kablosunu ver.
Böyle bu tarafa doğru uç git.
Yalnız ben bunu buraya bağladım.
Oğlum hep kamera önüne geçiyorsun ya.
Sesçiler de burada, sesçiler. Şampiyon, şampiyon sesçi.
Şimdi bakayım. Bu da ikinci. Bu rüzgar bizi bozar mı sesçi?
Şampiyon sesçiler.
Bozmaz kardeşim.
Delikanlı gibi. Bak bana yalan söyleme.
Bozmaz. Artmazsa bozmaz.
Neden bozmaz?
Çünkü adamın tüyü var.
Çünkü gerekli teknolojiye sahibiz.
Bravo bak güzel konuştu ha.
Eskiden ezan sesleri ve uçak seslerinde kayıt kesiyorduk.
Hala aynı. Hala kesiyoruz.
Türkiye'de mi böyle? Hollywood'da böyle mi?
Dünyada, dünyada böyle.
Ha?
Hollywood'da böyle değil mi artık?
Her yerde böyle.
Bana öyle demediler. Game of Thrones'ta çalışan arkadaşım var.
Platoda çekiyorsan evet.
Kız mı erkek mi arkadaşın?
Erkek.
Platoda çekiyorsan evet.
Evet evet.
Yani dedi ki biz dedi Game of Thrones'ta dedi ne ezan sesi bekliyoruz. Ne, ne de dedi.
Kilise çanı bile duymuyor onlar.
Uçak sesi bekliyoruz dedi yani.
Helal olsun.
Bravo valla. Onlar, onlar yapıyor ya.
Ama biz senin için şampiyon şampiyon sesçi dedik. Şampiyon sesçi demek ki yeterince şampiyon değilsiniz demek.
Beşiktaşlı onlar. Beşiktaşlı o da.
Ya da Şampiyonlar Ligi değilsiniz.
Değiliz, o da o rütbeye gelemez.
Adam benim lise, lise arkadaşım adam. Adam benim lise arkadaşım.
Lise mi arkadaş?
Ona göre yani.
Ha, sıra, sıra arkadaşım.
Sıra arkadaşım.
Vallahi Game of Thrones'ta ezandan ses kesmiyorlarmış.
Ona göre.
Ben öyle biliyorum.
E, Cenk de kesmez.
Ben de kesin.
O da Game of Thrones çekse o da kesmez.
Olabilir.
Kamera ekibi hazır mıyız? Savaşalım.
Abi hepsi tamam.
Bağlayacağım bir şey varsa ona bağlayayım.
O şimdi kayıtta at, atar durur. Abi böyle böyle kessene bana.
Aytek abi başka bir şey yapıyoruz mu?
Oynamaz bunu, hiçbir şey olmaz.
Açacağım aç, açacağım.
Bizim emniyet telleri var ya abi.
Tamam burada, onlar da burada.
Ha, emniyet tellerini de atın abi. Yukarısı fena rüzgarlı. Tamam mı? Emniyet tellerini atın. Bunları Skyler yüzde yüz yapacak. Tamam mı? Full.
Abi şimdi enerjiyi versin de bir.
Yok. Hepsini ayarlayın. Skyler yüzde yüz. Akların hepsinin puanı açık olacak.
Kadir taktın mı lan sen bunları?
Tamam mı Kadir? Son açık puanları.
Kadir taktın sen şu destantı.
Dimenleri full olacak.
Barış abi.
Enes.
Puan ne demek?
He?
Puan ne demek?
Puan ne demek? Puan lambanın
Odak noktası mı?
Odak noktası var. Yani topladık mı odak yapıyor, ışığı açtık mı dağıtıyor.
Tamam. Sen şimdi oda şey puanını açın dedi. Yani odağı açtık.
Aç dedim yani
Kapsadığı alan çoğalacak.
mesafe büyük olduğu için odak gitmesin, her yer soft soft gitsin, yayılsın dedi.
Evet. Daha çok yayılacak. Yayılacak etrafa soft soft.
Evet.
Tamam güzel. Bravo.
Bir de difüzyon koyduk.
Hadi ya bakayım. Oo süper. Tamam.
Ben de abi.
Çok iyi.
Bizde de var gerçekten.
Bak şimdi yalandan yere kayda girdik ya, yalandan yere bir şey söylüyor. Onlar zaten, onlar zaten yüz yapacağız dedik.
Oğlum yaktık işte.
Bir de aynı şeyi tekrar tekrar söyleme.
Neyi?
Şimdi ee, biz bu şey vinç hesabını ayarladık. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Gelin bakalım.
Evet. Niye diğer tarafa gidiyoruz ama? Niye diğer tarafa gidiyoruz?
O işte tamam. O zaman yapacağımızı o zaman şöyle abi.
Şimdi burayı burayı hep mavi yaptık ya, ışığı yaptığımız için aralara sarı lambalar atacağız.
Evet. Evet. Tamam.
Teknelere sarı lambalar koyacağız. Zaten gece daha çok hissedeceksin bu ışığı.
Tabii canım gece bakacağız zaten.
Gece bakacağız.
Evet.
Şimdi ay ışıkları tamam. Vinç hazır. Dön vinci oğlum. Vinç şu anda hazır. Ay ışıkları hazır. Gece daha çok hissedeceğiz onu.
Tamam.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Şimdi.
Teknelere direkler olduğu için, oradaki sarı lambalar olduğu için onların devamını yapacağız.
Evet.
Sarı lambalar yapacağız. Gece hava karardığında bir video daha çekeceğiz. Arkadaşlarımız o zaman diyecekler ki bunlar ne yapmış ya? Sonyaz ya.
Bravo. Bizi takip edin.
Bravo.
Hadi gidelim. Girdim kayda.
Akıyor.
Bak abi.
Evet.
İşimizin bir güzelliği şu değil mi ya? Baksana. Buraya gelmek istesek gelemeyiz.
Evet.
Değil mi? Bak.
Arasak bulamayız.
Nereye geldik? Ne yapıyoruz?
Işık yapıyoruz.
Işık yapıyoruz. Çalışıyoruz ama gene de geziyoruz, görüyoruz.
Hani şortlar, hani mayolar, hiçbir şey yok.
Olsun gene de geziyoruz.
Nerede şort mayo?
Şort vallahi geç.
Oğlum yapma.
Gevşek abi şu an zaten.
İlhan abi. İlhan abi V D kırk verir misin? Gevşek değil oğlum. Gevşek olsa sana şu üst tarafa oyna. Ha verir misin abi?
Ah.
Tamam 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 açıldı bura.
Tamam tamam gerek var abi.
Varsa ver.
Bu bizim en baba ayaklı.
Evet abi en babası bu.
En baba ayak.
En babası bu.
Yani
doksan iki kilo gladyatör Kıllı Ali. Elazığlıdır arkadaş.
Elazığ mı?
Evet.
Olmadı o.
Elazığ Baskilli.
Abi dur.
Baskil üretim.
Kaç lan kaç.
Ver beşi.
Şu tarafa alayım mı? Dino'yu da bu tarafa koyacak.
Dayı.
Yok.
Adam öldürüyordun ha.
Bir sorma üzüler daha.
Yok.
Kameramanı ezin. Kameramanı ezin.
Ve biraz daha halata ihtiyacımız var. Birkaç tane.
Ben gideyim mi onlara?
Git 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 tam bunu yine. Emir geliyor şimdi size doğru.
Şimdi bunlara büyük lamba bağlayacağımız için ve mekan rüzgarlı olduğu için o yüzden sağlam ayaklara geçiyoruz.
Ee, bir dakika, bunun ringi var mı? Ringi yok değil mi? Ringi ringi yok.
Kasnak diyor, kasnak.
Evet. Of, ringi dörtte.
Bizim dörtlerde yok mu kasnak yine?
Bizim arabadan bizim arabaya gidip
Kasnak mı istiyor?
ha ha kasnak getirir misin sana bana?
Olmaz.
O değil değil.
Ay soyayım.
Tam var.
Uğur! Uğur!
Var mı şey?
Kardeşim bu ne?
on iki dini abi.
Yani
Stat ışığı değil.
güzel, çok güzel, kısa ve net. Türkçe neler baba?
Türksen abi üç bin iki yüz.
Çek orayı bana Cemil.
Anahtarların hepsi açık lan. Aç lan kelebeği. Aç lan kelebeği. Durun, kafanıza dikkat edin.
Aa,
Aşağı bas.
baba yerleşti ha.
Hop sizde. Yok yok biliyorum biliyorum. Anahtarlar açık, orta anahtarları kapatırsınız.
Her bize geliyor.
Niyazi Baba sen şimdi sana zahmet sollu ön alsana babuş.
Şunu bir çeksene. Git şimdi.
Ha, sollu ya jeneratör çıksın anlamında söyle.
Tamam. Hadi dur öyle bir dakika.
Hayır. Hayır oğlum neden değil. Bu ne lan?
Tutmuyor ki.
Yok tutmasın, bırak ya, hadi gidelim. Zaten yerden yanacak.
Yavaş. Kilidini açsana abi sen orayı.
Hadi gidelim. Arabayı ileri çek, düşmeyin ha.
Boşluk var. Boşluk var.
Aa,
Kaza.
Oynuyor. Ampulden bir şey olmaz abi, bırak tamam hallederiz onu.
Arkadaşlar hani diyorum ya birinci ekipte hiç sevmediğim bir görüntü yönetmeni var diye. Bak şimdi arkada. Gördünüz mü? Evet, onu hiç sevmiyorum. Birinci ekibin görüntü yönetmeni. Bak şimdi bak. Arkamıza geliyor, bizi takip ediyor. Barış abi ne diyorsun birinci ekip görüntü yönetmeni hakkında?
Ya evet. Hiç konuşmuyor bu adam. Ben de fazla sevmiyorum ama işte.
Ha. Sen de sevmiyorsun değil mi?
Yo, yo, ama işte idare ederiz, ne yapalım?
Evet evet. Demek ki bütün ekip, ekip aynı şeyi düşünüyor.
Yapacak bir şey yok. Kardeşimiz. Evet.
Ah.
Yalnız gelmiş.
Arkadaşlar bu videomda bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni yüklenen videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.